Özledik. Bu kadar kısa zamanda hem de. Toprağın yağmuru, böceğin çiçeği, kağıdın kalemi özlemesi gibi. Öyle ya, neye yarar ki kalem olmadıktan sonra kağıt, öğrenci olmadıktan sonra okul, cemaat olmadıktan sonra cami. Tavşan kanı çaylar, dostluğun güzelliğiyle muhabbetin közünde demlenmedikten sonra kahvecinin çaya emek vermesi neye yarar? Daha düne kadar insan sesleriyle coşan kaldırımlar, parklar, bahçeler, şimdilerde hayli sessiz ve hüzünlü. Gürül gürül bir hareketliliğin merkezi olan yollar, sokaklar, caddeler adeta bir sihirli değnekle susturulmuş gibi. Artık ne seslerinin yankısı dört bir yanı döven satıcılar, simitçiler, ne de cıvıl cıvıl çocuk sesleri. Sanki yeniden ortaya çıkıncaya kadar hepsi bir anda köşeye bucağa sindiler. Tatsız bir rüya mı bu? Tabii ki böyle gitmeyecek. Sonsuzluğun ritmi hep böyle vurmayacak elbet. Zira kışın sonu bahardır ve geceyi onaran bir mimar vardır. Şehirler yeniden sevdalılarına kavuşacak, okullar açılacak, çarşı pazar canlanacak. İnsanlar işlerine daha bir heyecanla ve daha bir sevgiyle sarılacaklar. Kimileri ise eşiyle, dostuyla, arkadaşıyla, çoluk çocuğuyla el ele, gönül gönüle, o ezeli sevdanın yüreği dolduran sevinciyle stadın yolunu tutmak için hafta sonunu iple çekecekler. Bir taraf mavi diye haykırırken karşı taraf beyaz diyecek. Dadaş'a şampiyonluk yakışır türküsünü söyleyeceğiz hep birlikte. İnanarak ve yürekten. Güneş her sabah yeniden doğar ve taze bir başlangıçtır her bahar. Ve yeniden coşar, yeşerir, büyür umutlar. Dumlu'dan ta Basra'ya çağlayan selimiz var. Bahtımız kara değil bugün kara su kadar. Bahar geldi Erzurum'a, yaylamıza, ovamıza, yağmuruyla, çimeniyle, dağa taşa enginlere, bahar geldi ülkemize. Yakındır yeniden ellerimizin birleşeceği günler. Yakındır içimizle olduğu kadar dışımızla da birbirimize sarılacağımız vakitler. Vur kazmayı dağa Ferhat, çoğu gitti, azı kaldı. Birliğin ve dirliğin harcıyla aşacağız bütün zorlukları. Bir bir yere sereceğiz sıkıntıları, dertleri, kederleri. Engelleri bir bir aşıp eskisinden daha güçlenmiş olarak çıkacağız düzlüğe. Yakındır umutların zaferini ilan edeceği günler. Yakındır sevginin ve insanlığın galip geleceği günler. Yakındır, yakındır, yakındır inşallah.